İhlas Haber Ajansı, Türkiye'nin yanı sıra dünya genelindeki birçok ülkedeki stüdyoları ve canlı yayın araçlarıyla medyaya üstün bir yayıncılık hizmeti vermektedir. Modern teknik altyapısı ve profesyonel personeliyle kusursuz hizmetlere imza atan İHA, şimdi sizin de çözüm ortağınız. Haberciliğin yanında prodüksiyon hizmetlerinde de kaliteyi birinci planda tutan İHA, internetten canlı yayın hizmetiyle dünyanın her yerine sesinizi ulaştıracak. Etkinliğinizi sadece o anda orada hazır bulunan kısıtlı bir kesim değil, kurumsal web siteniz veya live.iha.tv üzerinden yüz binlerce kişiye ulaştırabileceksiniz. Hedef kitleniz programınızı sabit bilgisayar veya iPhone, iPad ve Android gibi mobil cihazlarla canlı izleyebilecek.